Adamı zorla Umre'ye de götürdüler ve sonunda Kur'an'ı ezbere bilen hafız oldu.
C H P'li Ensar Öğüt, Kemal Kılıçdaroğlu Kur'an-ı Kerim'i ezbere biliyor, namazını da kılıyor, ibadetlerini yapıyor dedi. İşte o konuşma.
Bizim genel başkan, <clears throat> beni herkes biliyor bunu. Genel başkan Ümre'ye gitti. Genel başkan genel müdürken, S S K genel müdürken Ümre'ye gittiğini bana söyledi. Herkes biliyor. İbadetini yapar. Ben e, haca gidip geldiğim zaman eşimle beraber genel başkanın yanına gittiğimde inanın samimi söylüyorum, Kur'an-ı Kerim'i ezbere biliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i ezbere biliyor. Ayetleriyle beraber. Yani bu kadar mütevazı, mütevazi bir insan kesinlikle namazını da kılıyor, ibadetini de yapıyor. Ama
Atatürkçü, laik, sosyal demokrat.
Değerli ülkücü kardeşlerim, Türkiye sevdalısı olan kardeşlerim, o zaman hep beraber olmak zorundayız ve birlikte olmak zorundayız. Siyasi partilerimizin Sayın Genel Başkanları, Saadet Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, değerli dostlarım, değerli milletvekilleri, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Merhum Erbakan için beş yıl önce düzenlenen anma toplantısında yaptığım konuşmada bu toplantı kutuplaşmanın ve çatışmanın arttığı bir dönemde diyalog ve toplumsal uzlaşma adına taze bir nefistir demiştim.
Sonunda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu AK Partili olursa hiç de şaşırmayın. Galiba bir kendisi olamayacak. Umutsuz vaka.